Muayene sedyesi, işinizi kolaylaştıracak özel bir dokunuş. Muayene sedyeleri, günümüzde sağlık sektöründe ve güzellik endüstrisinde vazgeçilmez bir ekipman haline gelmiştir. Bu özel sedye, hem sağlık profesyonellerine hem de güzellik uzmanlarına, işlerini daha etkili ve verimli bir şekilde yapma imkanı sunar. İşte muayene sedyelerinin sunduğu avantajlardan bazıları. Müşteri, hasta konforu. Muayene sedyeleri, müşterilerin veya hastaların konforunu ön planda tutar. Rahat ve ergonomik bir tasarıma sahip olan bu sedye, uzun süreli işlemler sırasında dahi maksimum konfor sağlar. Bu da müşteri veya hastaların memnuniyetini artırır ve geri dönüşleri olumlu yönde etkiler. Estetik tasarım. Muayene sedyeleri, sadece işlevsellikleriyle değil, aynı zamanda estetik tasarımlarıyla da dikkat çeker. Farklı renk seçenekleri ve şık tasarımlarıyla, işletmenizin veya kliniğinizin profesyonel imajını yansıtır. Müşterileriniz veya hastalarınız, sadece işlem için değil, aynı zamanda ortamın atmosferinden de keyif alır. Dayanıklılık ve kalite, kaliteli malzemelerden üretilmiş olan muayene sedyeleri, uzun ömürlü kullanım sağlar. Yanmaz ve dayanıklı deri gibi malzemelerle kaplanmış olan bu sedye, güvenli ve sağlıklı bir ortam sunar. Ayrıca, uzun yıllar boyunca dayanıklılığını korur ve bakım maliyetlerini minimize eder. Ölçü ve boyut esnekliği, muayene sedyeleri, farklı ölçü ve boyutlarda sunulur. Bu da farklı mekanlar için uygun seçenekler sunar. Kapalı ve açık haldeki ölçüler, depolama ve kullanım kolaylığı sağlar. Bu esneklik, işletmenizin veya kliniğinizin ihtiyaçlarına göre uygun bir seçim yapmanıza olanak tanır. Profesyonel imaj ve müşteri memnuniyeti, doğru seçilmiş bir muayene sedyesi, işletmenizin veya kliniğinizin profesyonel imajını yansıtır. Müşteriler veya hastalar, işlem sırasında sunduğunuz konfor ve kaliteye hayran kalır. Bu da müşteri memnuniyetini artırır ve işletmenizin başarısını destekler. Sonuç olarak, muayene sedyeleri, işletmenizin veya kliniğinizin başarısında önemli bir role sahiptir. Müşteri veya hasta konforunu ön planda tutarak, estetik tasarımlarıyla dikkat çeker ve kaliteli malzemeleriyle güven verirler. Doğru seçilmiş bir muayene sedyesi, işinizdeki verimliliği artırır ve müşteri memnuniyetini maksimum düzeye çıkarır. Bu nedenle, işletmeniz için en uygun muayene sedyesini seçerken dikkatli olmalısınız.